Şimdi 150 milyon.
Şu an 120 taşıyorlar. Ve 3 ayda bu şeye geldi fazla.
İşler nasıl?
Hemen buyurun başkanım.
Ne Allah kaza bela vermesin.
Yapalım abi?
Vatandaşlarımıza hayırlı, konforlu, rahat yolculuklar diliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Van'ımıza güzel bir hizmet daha gerçekleştirmiş olduk. Tam 27 tane otobüs Van Büyükşehir Belediye'mize kazandırmış olduk. Vanlı hemşerilerimizin ulaşımlarındaki zorlukları aşmak, onların hayatlarını, yaşamlarını kolaylaştırmak için tam 27 tane otobüsümüzü belediyemize kazandırmış olduk. Yaklaşık da 73 milyon buna para harcamış olduk. İnşallah bundan sonraki ulaşım hizmetlerini daha rahat, daha konforlu bir şekilde Vanlı hemşerilerimize vereceğiz. Şoförlerimizle de buluştuk. Onlara da kazasız, belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Otobüslerimizin de Van'ımıza, Vanlı hemşerilerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah daha güzel yolculuk yapacak diyoruz Vanlı hemşerilerimiz. Memleketimiz hayırlı uğurlu olsun.